Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün zombi köylüyü nasıl iyileştireceğimizi, nasıl normal köylüye çevireceğimizi göstereceğim. Bir tane patlayıcı zayıflık iksiri gerekiyor ve yanında altın elma. Bunu üzerine atıyoruz ve bununla da iyileştiriyoruz ve bu belli bir süre sonra normal köylüye dönüşecek. Bu patlayıcı zayıflık iksirini nasıl yaptığımı göstereceğim. Bir tane mayalı örümcek gözüyle blaze tozu gerekiyor. Mayalı örümcek gözünü yapabilmek için şeker, kahverengi mantar, örümcek gözü gerekiyor. Blaze tozu da yap- blaze tozu da iksir yapımı için yine blaze çubuğun blaze çubuğu da blaze'lerde öldürdüğümüz zaman çıkıyor. Bunu da alıyoruz. İksir tezgahımızı blaze tozumuzu koyuyoruz. Boş şişe ve mayalı örümcek gözüyle beraber. Ee, neden olmadı? üç tane mi gerekiyor? Neyse. Ee, ha, pardon arkadaşlar. Bunun cam şişenin içinde su olması gerekiyor. Bunu suyla doldurun. Neyse, videoyu bölmeyeceğim. Ee, bunu buraya koyduğunuz zaman içinde su olması gerekiyor. Zayıflık iksiri oluyor. Bu zayıflık iksirini de patlayıcı zayıflık iksiri yapabilmek için ise barut yapmanız gerekiyor. Bu ondan sonra patlayıcı zayıflık iksiri olacak. Ee, şunda su olması gerekiyor, unutmayın. Ben yanlışlık yapmışım, hazırlıksız şey yapmışım. Kötü oldu ya. Neyse, gördüğünüz gibi patlayıcı, patlayıcı zayıflık iksiri oldu. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Ee, ben bunun şey olmasını bekleyeceğim. Şu an ben de ilk defa yapıyorum bunu. Biz de o sıra şey yapalım, bunu dolduralım. Şimdi gösterebilirim. Aynen öyle. Su yoktu, o yüzden öyle oldu. Olmadı. Huh.
Gördüğünüz gibi zayıflık iksiri. Bu da patlayıcı zayıflık iksiri. Şu an düşman sesini sıfıra indirdim. O yüzden zombilerin sesi gelmiyor. Ee, hız, videoyu hızlı saramıyorum. Şu an video montaj programı olmadığı için beklemek zorundayım. Yani bekle, beklemeyebilirsiniz, gidebilirsiniz. Niye normal köylü oldu bu? Abi bu bu bir kütüphaneciydi. Ö- İçinde özel bir büyük kitabı vardı. Neyse, burada videoyu sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz tekrardan söylüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.